Ne yaptın ya? Ağaç olduk burada, seni bekliyor.
Geliyoruz, yoldayız alıcılarla birlikte.
Tamam, paralar yanında değil mi? Yoksa sıkıntı olur bak.
Burada, burada, tamam kardeşim. Bak bu kişiler çok seçkin insanlar. Böyle şeyler söylemem beni kırıyor.
Kırılma ya. Bu zamanda herkes birbirini elliyor. Neyse, yaklaşınca haber ver. Hadi görüşürüz. Tamam abi, geliyor keklikler.
Reşat, Baran, siz burada kalın. Gelenleri karşılayın. Siz de benimle gelin.
Bak hele ya abi, yarrak gibi bizi ortaya attılar. Resmen yem ettiler bizi, yem.
Oğlum yok lan. Çatışma çıktı mı parayı alıp kayacağız. Arkamızdan da kim gelirse ya Allah bize ya onlara.
Orası öyle.